Evet, geldik mi? Geldik, geldik, geldik. Yayındayız şu anda. Ee, ben de bakıyorum. Teşekkür ediyorum izleyenlere, paylaşanlara, beğenenlere ama gerçekten beğenin. Yoksa siz beğenmezseniz ben orada sayıları yeterli görmezsem yani e, niye yapayım derim yani. Değil mi millet? Haklıyım değil mi yani? Yani bu konuda bana hak veriyorsunuz değil mi? Teşekkür ederim. Ee, yani konu aslında bugün önemli bir konu, konuğumuz var. Genç bir şube başkanı var. Böyle güleç yüzlü bir, yani jeolo, jeoloji mühendisi olmuş ama ne güzel yani jeoloji mühendisi böyle işte yeraltı, işte kayalar, böyle bir şeyler onlarla ilgileniyor ama e, yani çok entelektüel bir insan. Jeoloji Mühendisleri Odası İzmir Şube Başkanı Sinan Can Öziçer bizim konuğumuz bugün. Ona da soracağız. Yani depremde ölmeyi öğrendik mi? Bence kısmen öğrendik. Çünkü depremle yaşamayı bize öğretmediler. Aslında depremle yaşamayı öğretiyoruz diyerek ölmeye yatırdılar. Bugün Türkiye'de deprem bilinci var mı? Asla. Depreme karşı önlem var mı? Asla. Vur patlasın, çal oynasın, müteahhitler kazansın. Olay bu. Olay bu. Parası olmayan ölsün, parası olan yaşasın dursun. Olay bu. Bu bin dokuz yüz elliden beri böyle aslında. Çünkü neden? Türkiye'yi kemir kemir kemiren, eski kapitülasyonlu yılları hatırlatan bir saçma ekonomik düzen var. Serbest piyasa düzeni denilen insanlık düşmanı bir sistem var. Bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler, bırakınız çalsınlar. Hal böyle olunca geçme, yapma ve çalma eylemi her aşamada kendini gösteriyor. Peynir yaparken, ekmek yaparken, ne bileyim ben et keserken, yemek pişirirken, ev yaparken, anlatabiliyor muyum? Bir şeyler oluyor. Bunun aslında örneklerini doksan dokuz depreminden sonra görmedik mi? Veli Göçer diye bir adam vardı. Deniz kumundan evler yapmıştı. Adamın soyadıyla müsemma bir şeyi vardı, işi vardı. Ev yapmış deniz kumundan. Patır patır Kocaeli'nde filan yıkıldı. E, bizim burada Bayraklı'da, Bayraklı'da e, canını veren insanlarımız, siz deprem yüzünden öldüğünü mü zannediyorsunuz? Hayır, deprem yüzünden ölmediler.
Ölmediler çünkü hep muvazalı apartmanlar, hep soru işaretli apartmanlar. Yani bir apartmanın dibinden su çıkıyor, her yer ıslak ama kimse ne oluyor diye merak etmiyor. Bir apartmandaki insanlar ya bu bir bina çürük diyor, şikayet ediyor, belediyeye şikayet ediyor, e, Şehircilik, Betonculuk Bakanlığı'na şikayet ediyor. Kimse üzerine alınmıyor. Bak Adana'da, Antakya'da, Hatay'da ne, ne siteler, böyle ne siteler böyle yıkıldı gitti. Ne reklamlar, ne paraya satıldı o şeyler. Ne oldu? Bayraklı'da da iki senelik, üç senelik iş merkezleri böyle açıldı. Demek ki denetim yok, bilime kulak verilmiyor, ihtisas odaları ciddiye alınmıyor. Ne peki? Ya boş ver ya. Ya on senede bir deprem oluyor ya, unutulur ya. Gidene rahmet, kalana selamet. Öyle değil bu işler işte. Öyle değil. Bakın Türkiye'deki depremler, yani son yıllardaki depremler, aslında doksan dokuzdaki deprem sonuçları da böyleydi. Vatandaşı yok sayan ve deprem zenginleri yaratan bir şeytani düzene döndü. Bir yandan deprem, hani doğa olayı, işte e, Allah veriyor diyoruz ama sonra Allah'tan korkmadan birbirimizin kalbini kırıyoruz. Birbirimizden çalıyoruz. Bu nasıl bir düzen ya? Bu Allah'la aldatmak olmuyor mu? Hani Allah'ı kandırmaya bile gider bu, gidiyor bu. Çünkü niye? Bakın hala evini yapamayan insanlar var. Çürük binalarda oturan. Düşünebiliyor musunuz? Ben gerçekten bunu gerçekten merak ediyorum. Çok da insani soruyorum. Böyle dost arkadaş gibi soruyorum. Ha diyorum ya, burada biz bizeyiz yani. Yani siz çayınızı kahvenizi içiyorsunuz, ben de suyumu içiyorum. Kahveyi içeride içtim çünkü. Yani. E, merak ediyorum yani bu ülkeyi yönetenler, kentleri yönetenler, yani e, böyle <clears throat> ya da daha lokalleştirelim. Hani İzmir'i yönetenler, İzmir'den sorumlu olanlar, işte Bayraklı ilçesinde hani yüz on yedi yurttaşın bugün toprak altında olduğu ilçede Hasarlı binalara kira ödeyerek kiracı oluyor. Bu kimseyi, çünkü depremin ne zaman olacağı belli mi? Hayır. Belliyse bile bize söylemezler. Çünkü ölen ölür, kalan sağlar bizimdir. Öyle. Düzen farklı. Yani hiç kusura bakmasınlar. Bakın dün e, bizim e, internet sitesinde bir e, haber vardı Son Mühür'de. E, İnşaat Mühendisleri Odası Başkanı e, bizim de konuğumuz olmuştu. E, sevgili Eylem Ulutaş bir açıklama yaptı. Bak, İzmir'deki yapıların yüzde kırkının gecekondu, kaçak ve ruhsatsız yapıların diyor büyük bir oranı kentteki yapı stoğunun deprem riski açısından ciddi tehlikeler barındırdığına işaret ediyor. Şimdi dün bu haber yayınlandı. Örnek veriyorum. Belediye başkanları, milletvekilleri, belediye meclis üyeleri böyle açıp da hmm, İnşaat Mühendisleri Odası Başkanı çok önemli bir dikkat çekmiş, bir konuda dikkat çekmiş. O zaman biz bunu gündemimize alalım. Meclis gündeminde bunu tartışalım. Ticaret odasını çağıralım, sanayi odasını çağıralım. Ne bileyim deniz piyadelerini çağıralım. Diyanet İşleri Başkanlığı yok, o ölünce oluyor. Hani çağıralım filan, üniversiteleri çağıralım. Derhal başlayalım, işi gücü bırakalım filan. Böyle bir hassasiyet yok. Olmadı hiç. Olmadı. Olmuyor. Ve biz ne yazık ki gerçekten ben buna inandığım için söylüyorum. Bakın ben sizlere anlatırdım, hatırlayan hatırlarsınız. Ben depremden çok korkan bir insandım. Deprem olduğu zaman saçma sapan şeyler yapan insandım. Mesela deprem olunca balkona koşan bir insandım ben. Ama inanın, hatta yayında depreme yakalandım. La havle çektim böyle. Yani ama şu anda korkmuyorum depremden, biliyor musunuz? Ne olacak ki? Kim bizim yanımızda ki? Yıllarca DASK ödeyen insanlar ortada kaldı. Yani bakın depremde ölenler kurtuldu belki. Kalanlar hala çekiyor. Yok, sahipleri yok. Hep mış gibi yapıyor. Biz vatandaşımıza ev yaptık. Ev yaptın da. Bak dün öğrendim, daha yeni tapusunu alanlar var. Evlerin haline bak. Orada hiç, yani düşünebiliyor musunuz? Hani geçen günde konuştuk. Ağacın öneminden bahsettik. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran adam Ev yapımı, köşk yapımı için bir ağacın kesilmesine müsaade etmiyor. Ağacı taşıt, köşkü taşıtıyor böyle kolonlarla. Fatih'in gemileri karadan yürüttüğü gibi yürütüyor. Bakın. Yani İslam peygamberinin e, şeyinde, bakın bütün peygamberlerin doğaya olan şeyleri var, hassasiyetleri var. Savaşa giderken ağaçlara dokunmayacaksınız diyor. Çocuklara, kadınlara dokunmayacaksınız diyor. Bizim kültürümüzde mesela aman diyene kılıç vurulmaz yani. Ne, ne nerede şu anda? Birliktelik, dayanışma, paylaşma. Bakın internet çıktığından beri e, sosyal dejenerasyon başka boyutlara çıktı. Bugün dün öğrendim. Hükümet bir bilgisayar oyununu e, yasaklatmış. Bilmiyorum, bilgisayarda oyun oynayan biri değilim. Çocuklar çok oynuyormuş. O bilgisayar oyununun içinde üç bine yakın ayrı oyun varmış ve garip garip de oyunlar varmış. Mesela Atatürk'ten kaçmak oyunu varmış. Yani garip isimli oyunlar varmış. Yani biz gerçekten, yani bizim politikacılarımız toplumsal hayatla hiç ilgilenmiyor. Hiç. Ee, mesela size bir şey söyleyeyim. Ya bu ülkenin şeker fabrikaları kapatıldı. Arkasında büyük uluslararası e, glikoz kartelleri var. Çatır çatır kapatıldı. Bugün yediğimiz işte glikoz şurubu denilen bir şeyi bela ettiler başımıza. Küçücük çocuklar olmadık hastalığa yakalanıyor. Ben demiyorum, e, doktorlar diyor. Niye bizim şeker fabrikalarımız, şeker pancarımız yok oldu? Yani bunun arkasında ne var? Dün yine bizde bir haber yayınlandı. Sevgili Alper'in haberi. Alper Temiz yazdı, yapmış haberi. Şak, sakaroz bazlı, yani pancar şekeri ve nişasta bazlı e, olmak üzere iki tür şeker üretilen Türkiye'de Avrupa Birliği ülkelerinde olduğu gibi nişasta bazlı şeker için kota uygulaması bulunuyor. A B ülkelerinde nişasta bazlı şeker kotası ortalama yüzde iki düzeyindeyken bu oran Türkiye'de yürürlükteki şeker kanununa göre yüzde on seviyesinde. Düşünebiliyor musunuz? Bir irade var, bir yönet, yönetici irade var. Bu yönetici irade, açık söyleyeyim, iki bin ikiden beri değil.
iki bin ikiden beri değil. Net olarak geri dönüşsüz bin dokuz yüz seksen on iki Eylül'ünden itibaren vatandaşlarının sağlığı, eğitimi, geleceği aydınlığı için değil, vatandaşları bölmek, düşünmekten etmek, biat onun bunun kölesi yapmak için uğraşan bir toplum projesi bu. Çünkü Türk milleti eğer okursa, düşünürse, araştırırsa, soruşturursa, bir de güzel beslenirse, adalet, düzen, intizam nedir bütün dünyaya gösterir. Biz Amerikalılar gibi Kızılderilileri doğrayarak devlet kurmadık. Osmanlı bugün suçlanıyor. Osmanlı'nın adalet düzeni olmasaydı bugün dünyada ne Sırp, ne Rum, Yunan, ne Bulgar, hatta Arap kalmayacaktı. Osmanlı her fethettiği yerde dini ve sosyal özgürlük verdi. Bu da onların kültürlerinin yaşamasına neden oldu. İngiltere yaptı mı bunu? Fransa yaptı mı bunu sömürgelerinde? İspanya yaptı mı bunu? Amerika Birleşik Aletleri İngiltere yaptı mı bunu? Ama biz yaptık. Biz bin sene birbirimizle dayanışarak Anadolu'da yaşadık. Dünden bugüne ne varsa her şey bizimdir dedik. Ortak malımızdır dedik. Ama işte çağa ayak uyduramadık. Şeytanileşen dünyayı göremedik. Bir de içimizde hainler çoktu. İşte geldiğimiz nokta. Düşünebiliyor musunuz? Şeker üretiyorduk, üretmiyoruz. Madenlerimizi kendimiz işletmiyoruz. Limanlarımızı ona buna satıyoruz. Kıyılarımızı ona buna satıyoruz. Sonra diyoruz ki egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Al bakın bu sene. Hazırlıklı olun veliler. Şimdi yavaş yavaş noktayı koyacağım. Çünkü önemli bir gün bugün. Okullara göndermiyor para bu sene, milli eğitim. Göndermiyor. Aileler kendi. Kim? Ali Kıran Başkesen Okul Aile Birlikleri. Bakın buradan duyuruyorum. Ben on altı Ağustos'ta e, sezon arası vereceğim. Ama iki Eylül'e kadar da boş oturacak değilim. Buradan Milli Eğitim Müdürlüğü'nü, İzmir Valiliğini uyarıyorum. Ve sevgili yurttaşlar, duyan duymayana söylesin. Çocuğunuzu kayda götürdünüz. Sizden istenen parayı kaydedin.
Ey okul müdürleri! Allah'tan korkun, kuldan utanın, milletten çekinin. Limon olmuş on lira. Herkes Sabancı'nın torunu, koçun yeğeni değil. Bakın Karşıyaka'da yüz bin lira kayıt parası isteyen okullar olduğunu biliyorum. Ortalama yirmi bin ila kırk bin lira arasında kayıt paraları. Siz kafayı mı yediniz? on yedi bin. Ha, şöyle söyleyeyim. Ortalama. Bu ne kadar iniyor? beş bin lira. Bugün okullara kayıt ücreti en az beş bin lira. Bana hiçbir milli eğitim müdürü, hiçbir vali, hiçbir bakan böyle bir şey yok, bizi arasınlar demesin, yalan. Külli yalan. Okul müdürleri de akıllı. Okul aile birliklerine böyle e, Neriman Köksal gibi başkan buluyorlar. Eli sopalı, eli maşalı. İsterse vermesin veli. Bu neye benziyor biliyor musunuz? Söyleyeyim mi Sayın Milli Eğitim Bakanı? Söyleyeyim mi? İkinci Dünya Savaşı'nda Almanların kurduğu ölüm kampları var ya, Yahudileri orada yaktılar hani. Gerçi Netanyahu ile Dışişleri Bakanı unuttu geçmişte ata babalarının neler yaşadıklarını. O ölüm kamplarında pis işleri kimlere yaptırıyorlar biliyor musunuz? Tutsak yaptıkları insanların içindeki işbirlikçilere. Onun için okul aile birliklerinin başkanları, Allah'tan korkun, insanlara zulmetmeyin. Neden bunu söylüyorum? iki Eylül'den itibaren tek tek burada açıklarım. Okul isimleri açıklarım. Aile birliği başkanlarını açıklarım. Bak Bayraklı'da bir okulda bir numara döndürüldüğünü daha sonradan söylemiştim. Eğitim bir sen, uzak dur. Kayıt işlemlerinden uzak dur. Ben söyleyeyim. on altı Ağustos iki Eylül arası bana lütfen bildirin. Bildirin lütfen. Hasan Tahsin K gmail nokta com mail adresim. Tuncu'yu da arayabilirsiniz. Haber merkezini de arayabilirsiniz. Bildirin. Kayıt esnasında size yapılan terbiyesizlikleri, arsızlıkları, utanmazlıkları yazın. Türk milleti okullarını yalnız bırakmaz. Yeter ki kalbini kırma. Ben bin dokuz yüz yetmiş üç yılında ilkokula başladım. Bizim zamanımızda da okulların ihtiyacı vardı. Ama okul müdürü gibi okul müdürleri, nur içinde yatsın Kemal Çıdık, Bir de Füsun Önal'ın babasıydı bir ilkokul müdürü. Fatih Mehmet İlkokulu'nda Çimentepe'de. Bak millet ne yapardı biliyor musunuz öğretmenler? Sarı zarflar dağıtılırdı. Hiçbir baba o zarfı boş göndermezdi. Böyle terbiyesizlikler yoktu. Falanca bankaya gidin, on bin liraya yatırın, makbuzu getirin. Önlüğü köşeden alacaksınız. Kendiniz dikemezsiniz. Abisininkini giyemez. Yeni alacak yeni. Kimsin lan sen? Nazi misin sen? Sen kimsin? Okul müdürleri, velileri ayakta karşılayacaksınız. Hoş geldiniz diyeceksiniz. Vallahi rezil ederim hepinizi. Ben bunu söyleyeyim. Gerçek anlamda söylüyorum, söylerim. Şimdi efendim şimdi bir ara vereceğiz ama e, önceki gün Eşrefpaşa Hastanesi'nin e, temel atma törenine gittim. Orada e, iki tane özel röportaj yaptım. E, güzel şeyler e, öğrendim. Çok dolu bir insan, Genel Sekreter Yardımcısı Sayın e, Pınar Okyay Hanımefendi. E, şimdi şöyle söyleyeyim size. Eşrefpaşa Hastanesi ile ilgili bugün konuşacaktım ama pazartesiye bırakma kararı aldım. Çünkü hastane yönetimi istifa etti dün, başhekim ve kesinlikle istifa edenlerin yanındayım. Sonuna kadar yanındayım. Ama burada ben asla Cemil Tugay'ı suçlamıyorum. Cemil Bey daha acemi. Cemil Bey'e ben başta söyledim. Protokolünüzü, halkla ilişkilerinizi ve tanıtımınızı masaya yatırın Sayın Başkan. Bunlar zerre İzmir hassasiyetlerini bilmiyor. Öyle bir saygısızlık yapıldı ki ben fark ettim. İnanın bana fark ettim. Ve hissettim. Ben o hastanenin otuz yıllık hastasıyım ben. otuz yıllık. Ben orada yaprak kımıldasa bilirim. Ben o doktorların neler çektiğini biliyorum. Ben oradaki çalışanların neler çektiğini biliyorum. Gelen vuruyor, giden vuruyor, çok biliyormuş gibi. Siz farklısınız Cemil Bey. O hastaneyle aranıza kara kedi koymayın. C H P'li yönetici koymayın. Ankara'dan, Konak'tan, Manisa'dan, oradan buradan gelenleri koymayın. O hastane mübarek bir yer. O başhekim hastalanma pahasına Kahramanmaraş'ta destanlar yazdı o hastane. Şimdi hem konuğumuzu alalım hem de sizi İzmir'in göz bebeği, İzmir'in en kutsal mekanlarından İzmir Büyükşehir Belediyesi Eşrefpaşa Hastanesi'nin hakkı olan binanın temel atma törenine götüreyim. Buyurun.